Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Köpüşüm, büyüdün mü sen yoksa? Bakın büyüdü. Ay süsler dökülüyor. Doğum günün kutlu olsun. Bakın pasta geldi ona. Bir sürü de balon. Nasıl yedi pastayı? <laughs> Yaramaz köpek. Artık bez kullanmayacak arkadaşlar. Ay ne tatlısın sen. Bunu da büyütüyoruz. Ay şu köpeğe bakın, Dalmaçyalı geldi. Ay çok şeker. Okşuyorum onu bakın. Uykun mu geldi? Uykusu gelmiş. Hadi yatıyor o zaman. Bu da su istiyormuş. Su burada. Mama da burada. Oo, o çok uyuyacak. Tamam o uyusun. Biz diğer köpekle oyunlar oynarız. Gel mamanı da ye. Acıkmadın mı? Yeni bir tane bebek alalım. Alabiliyoruz. Bu ne peki? Tasma açılmış. Tamam. Takalım hemen. Başka ne açılmış? Başka şeyler de var sanki. Şurada var. Bu var. <laughs> Bu da çok tatlı. Bu da olsun madem öyle. Başında bakın. Merhaba köpekçik. Nasılsın? Çok tatlı. Bak oyunlar oynayabiliyorsun buradan. Hadi beraber oynayalım. Zıpla. Bugün bu Dalmaçyalı köpeğimizle beraber oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Ben bir tane de kedi istiyorum. Keşke kedimiz de olsa. Bu ne? Aa, onun üzerinden mi atlamalıydım? Bilmiyorum. Ben onu alınacak bir şey zannettim ya. Neyse bir dahakine artık öyle yaparız. Dikkat edin. Eğilip mi geçiliyor acaba ondan? Eğilip geçiliyordu bence. Kafamızı eğmeliydik, tamam. Bak eğeceğim şimdi kafamı. He, bak koruma aldım. Tamam ben öğrendim. Buradan da eğileceğiz. Yukarıdaki pembeyi alacağım ben. Buradan da eğileceğiz. Buradan da eğilelim. Seviye beş olmuşuz. Aa, bitiş çizgisine geldik arkadaşlar. Tamam. Hediye geldi galiba. Devam edeceğim ben. Başka hediye de almak istiyorum çünkü. Ay havlıyor bir de. Bakalım. Ay çok tatlı.
Ay çok özür dilerim. Tamam, hediyemize bakalım o zaman. Ne hediye gelmiş? O çamurlar içinde. Para gelmiş. Bu ne? Terlik mi gelmiş? Ayakkabı mı gelmiş? Öyle bir şey gelmiş köpüş için. Bakayım. Diğer köpeğimize giydirelim. Onun yok çünkü. <laughs> Ona giydirdim. Çok tatlı oldun. Bakayım başka neler varmış. Oy. Kafasında şu <laughs> arı antenlerini de takalım. Tamam, çok şeker oldun. Banyo yaptırmamız lazım köpüşümüzü. Banyomuz neredeydi? Burada. Hadi bakalım. İçine. Güzel köpük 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 köpük. Tamam, tertemiz oldu. Çişin var mı? Çişin varsa onu da yap. He, yaptı oraya çişini. Tamam. Aferin akıllı köpek. Etrafa yapma, tamam mı çişini? Gel seninle bir oyun daha oynayalım. yirmi tane elma, on beş tane de kemik toplamamız gerekiyormuş. Toplayabiliriz. Yalnız buzlardan da kurtulmamız gerekiyor. Çünkü buzlar gittikçe artıyorlar. Hamle sayımız da az. Bakalım. Şu kemiği de alalım. yedi hamle kaldı. Şimdi açalım. Arkadaşlar şu üç kemiği alalım. Elmaları toplamamız gerekiyor. Oo, yapamadık. altı elma, altı kemik. Yapamadık maalesef ya. Tüh. <laughs> Bir daha oynayacağım. Tekrar oynayalım. Bakayım, yirmi elma, on beş kemik. Bu sefer başaracağım arkadaşlar. Elmaları toplayalım. Buzlar çok artıyor. Şu kemikleri alalım. Şu elmaları alalım. Tamam, kemikleri topladık hepsini arkadaşlar. Sıra elmalarda. İki elma da burada. Ay yine mi bitmeyecek? Bana beş tane elma lazım ama. Ya tüh, üç elma kala bitiremedim. Son kez deniyorum. Bu oyunu başaramayacağım herhalde ben bugün herhalde hiç. Dur bakayım.
Heh. Buzlar çok önemli arkadaşlar. Onları açmak lazım. Bak burada bir sürü elma birikti. Onları aldım. Şuradaki kemikleri de aldım. Buradaki kemikleri de aldım. İki elmadan burada aldım. Ama hep birbirinden uzak bunlar ya. Nasıl yapacağız? Bak hep uzaklar. Üç kemik buradan aldım. Ama yine yetişmedi. Sadece kemikleri toplayabildim arkadaşlar. Elmaları yine toplayamadım. Çok üzgünüm. Tamam, bu oyunu bugün oynayamayacağız herhalde. Anladım ben onu. Oyun da bitti işte. Köpekçik, sen bunu çalabiliyor musun? Çalsana. Çalamıyor galiba. Gel mama ye bari, acıkmışsın. Al, suya gitti. Ama sanki mama istiyordu. Gel. Gel, mama burada. Yerdeki parayı da toplayalım. Paraların hepsini toplayalım arkadaşlar. Bakayım yeni bebeğimiz kaç paraymış? Oo, çok paraymış. altı yüz para diyor. E bu diğer oyunlar da açılsaydı. Şu oyundan bir daha oynayacağım. Bari bunu başarabiliyorum. Pıt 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 pıt. Ama ben zıpladım. Az önce çok güzel zıpladığımı düşünüyorum ama olmadı. Başaramadık. <laughs> Ya hep hata yaptım. Tam son kez şu oyunu bir daha deneyeceğim. Oo, bir sürü elma topladım. Arkadaşlar bu sefer bir sürü elma topladım. Bakalım. Şimdi sadece kemikleri toplamam lazım. Bu sefer bitirdim arkadaşlar. Az önce neden bitiremedim? Bu sefer bitti ama az önce başaramamıştım. Şimdi başardım. Şimdi bu ne? Ay, dönere benziyor. Bunları toplayacağız. Patlatalım bunu. Çok yıldız var. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım.
Dört tane kaldı. Hepsini topladım arkadaşlar. Köpeğimizin karnı doydu. İki hediye geldi. Bunların hepsi para mı acaba? Patlattım bunların da hepsini. Yıldız lazımmış bana bu sefer. Tamam. Bak yıldızları topladım, gördünüz mü? Yıldızların hepsini topladım işte, bitirdim. Devam edeceğim çünkü hediye kazanmak istiyorum. Paraya ihtiyacımız var. Bakayım. Hem patlattık hem roket uçurduk. Wow. Eyvah. otuz tane kemik. Patlatalım, kemikler gelsin. on yedi kemik, on dört kemik. Çok istiyor ya. on kemik. üç diyor. Bitti, tamam. Tamam arkadaşlar, bitti. Devam edelim. Oo, ne çok var. Böğürtlen mi toplamamızı istiyor bu sefer? yüz yirmi dört tane şu yiyecekten istiyor. Dönere çok benzemiyor mu size? Bitti. <laughs> Köpeğimizin karnı fazlasıyla doymuştur. Kemik toplayacağız bol bol bu sefer. Köpek bisküvisi arkadaşlar bunlar.
Ay düşünemedim ben onu ya. Aa, ben fark edemedim hamlemin bittiğini. Neyse hediyelerimize bakalım o zaman. Bu ne? <laughs> Oyuncak fırlatıyor. Köpüş gel gel. Şunları da açalım. Oo, ne çok para kazanmışız. Bir de terlik geldi. Uykusu gelmiş galiba. Bunlarla oynamak istemez misin bak? Bak. Uykusu gelmiş, uyuyacakmış. Peki sen bilirsin. Hadi iyi uykular o zaman. Bir sürü oyuncak fırlattım arkadaşlar ben de buraya. Şuradaki hediyelere de bakalım. Bir de duvarda bir hediye var. Aa, çok güzel oldu. Bakın bu gelmiş, bu gelmiş. Çok azıcık hediye kalmış. Tamam. Başka oyun da açılmadı herhalde. Yok. Arkadaşlar daha sonra yine oynayacağız bu köpüşleri. Uykuları var şimdi, ikisi de uyusun. Daha sonra görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Daha bakın buraları büyüteceğiz, yapacağız parayla. Oh, daha çok lazım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.